İşimizi istiyoruz. Direne, direne, kazanacağız. Direne, direne, kazanacağız. Bu yaptıkları şimdiye kadar bu ülkenin halkına yaptıklarının yanında hiçbir şey. Yerlerde sürüklenmişiz. Saçlarımız yolunmuş. Kemiklerimiz kırılmış. Öyle şeyler yapıyorlar ki. Bunlar var ya, bunlar hiçbir şey. Size bebekli annelerden bahsetmek istiyorum. Birinin ismi Emine, öbürünün ismi Yasemin. İkisinin de iki tane çocuğu var. Emine Hanım'ın 4 aylık bir çocuğu var. Bir de küçük bir başka çocuğu daha var. Anneyi aldılar, gözaltına tutukladılar. O 4 aylık bebek her gün ağlıyor. Babanın başına bırakmış, polisler gitmiş. Baba ne yapsın 4 aylık bebekle? Susturamıyorum bu çocuğu diyor. Ve çalışamıyorum, işe gidemiyorum diye Ömer Faruk Gergerlioğlu'na mesaj atmış. Lütfen sesimizi duyurun diye. 4 aylık bir bebeği siz hangi intikam sahikiyle annesinden ayırabildiniz? Siz ne biçim insansınız? Bir tanesi de Yasemin Hanım'ın biri 9 aylık, öbürü 19 aylık iki tane çocuğu var. Bu kadını tutukluyorlar ve savcı bu çocukların çocuk esirgemeye verilmesini istiyor. Halbuki çocukların babası da var dışarıda. Ve zor bela ikna ediliyorlar. Baba çocuklardan birini kurtarıyor. 9 aylık olan da anneyle birlikte hapishaneye giriyor. Çocuğu da tutukluyorlar, bebeği de tutukluyorlar yani. Bizim 8 günlük bir gözaltımız vardı. Aç susuz geçirdiğimiz siyasi şubede. Oraya bir tane kadın getirdiler. İyi dinleyin burayı. Kadının 1 aylık bir bebeği var. Ve bu kadıncağızın memelerinden süt geliyor. Ve bu kadın çocuğumun sütü diye bu sütü dökemiyor. Ona dedik ki sızlıyor diyor. Eğer diyor çocuk süt içmezse, bunu anneler bilir. Çocuk sütü emmezse kadının memeleri sızlar. Götürüp hani gidip lavaboda akıtsan olmaz mı dedik. Kadın ağlamaya başladı. O benim çocuğumun sütü nasıl akıtabilirim diye. Ağlamaya başladı. Ve hikayesini bize anlattı. Biz ikna olduk. Başka birinin adına kayıtlı olan bir telefondan neymiş efendim? ByLock çıkmış. Bu yüzden gözaltına alınmış. Bir aylık bebeği olan bir kadın bu yüzden gözaltına alınmış. Çocuğu getiriyorlar nezarete. Çocuğunu emziriyor, geri geliyor, nezarete giriyor kadın. Böyle bir şey olabilir mi? Bize anlattı, biz anladık. Başka birinin üzerine kayıtlı bir telefon yüzünden bunlar başına gelmiş. Savcı bunu anlayamaz mıydı? Huzura çağırıp soru soramaz mıydı? Gözaltı talimatı vermek miydi tek çözüm? Nezarete atmak mıydı?
AKP o kadar korkunç şeyler yaptı ki. Hani 20 yıldır tutturmuş ya bir mağdur edebiyatı, mağdur edebiyatı. Hala 20 yıldır bunları söyleyip duruyor. Bugün AKP'nin yaptığı şeyler var ya, 20 bin yıl konuşulsa yine de bu halkın içi soğumayacak. AKP bebeklerden intikam alıyor. Bebeklerden. Bebeklerden. Bu çok açık. Ve bu yüzden vereceği hesap o kadar büyük ki. Ne demek bir bebeği annesiz bırakmak? 4 aylık bir bebek diyorum ya. Artık yeter artık. Taş olsa çatlar, ağaç olsa dile gelirdi. Yeter. 4 aylık bebek katıla katıla ağlıyor. Yeter artık sizin bu zulmünüz, yeter. Bugün bu çocuklara, bu bebeklere yaptıklarınızı, bütün bu yaptıklarınızı, bu halka yaşattıklarınızı yaşamadan ölmeyeceksiniz. AKP'liler size söylüyorum. Bu halka yaşattıklarınızı yaşamadan ölmeyeceksiniz. O bebeklere yaşattığınız şeyi yaşamadan ölmeyeceksiniz. Meriç'te boğulan bebekler var ya, onların ahı yakanızdan bir gün bile düşmeyecek. Defolup gideceksiniz bu ülkeden ve sizin arkanızda bıraktığınız, harabeye çevirdiğiniz ülkeyi yine biz düzelteceğiz. O güne kadar sizin yakanızdan düşmeyeceğiz. Bebeklerden bile intikam alan bu rezil zihniyetinizle birlikte defolup gittiğinizde yine biz kalacağız bu ülkede. Bu ülkeye sahiplenen, işimizi ekmeğimizi de alacağız. Ve o çocukların, o bebeklerin gözyaşlarını biz sileceğiz. Emekçiyiz, haklıyız, biz kazanacağız.